Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk vlog videomla karşınızdayım. Bugün ne çekeceğim? Kendi kullandığım sistemin videosunu çekeceğim. Gördüğünüz gibi sadece sistem değil, ekipmanlarımın da videosunu çekeceğim. İlk kez bir vlog videosu çekiyorum. Gerçekten heyecanlıyım. Şimdi neyden başlayacağımı <laughs> gerçekten bilmiyorum. O yüzden yeni aldığım klavye mouse'tan başlayacağım. Eski ışıklı mışıklı klavyem bozulduğu için bunu aldım. Hatta kutu açılımı da çekecektim ama yani kutu şu. Açıyorsun kutuyu, tamam mı? Böyle buradan açıyorsun kutuyu. Açamadık. Buradan açıyorsun kutuyu, klavye mouse çıkıyor yani. Sadece buydu. Bunu kutu açılımını yapmaya gerek bile yoktu. Piranha'nın kablosuz klavye mouse'u bence gayet iyi. Gereksiz iki tane kablodan kurtuldum. Ulan gölgem de çıkıyor he. Şuna bak. Neyse. Arkamdan ışık vuruyor. Buna yapacak bir şey yok. RAM'lerim ise Vengeance LED 16 GB Corsair'in 3000 MHz'inde çalışan. Ben bu sistemi bayağı oldu toplayalı. Yaklaşık 4 sene oldu aynen. 2014'te, pardon 2016'da toplamıştık. O zamanlar 6000 TL gibi bir rakama toplamıştık. O zamanın monitör falan dahildi. O zaman için gayet orta orta üst bir sistem diyebilirim. Gayet iyiydi yani. Bu RAM'lerin de aslında ben ışıksız diye gitmiştim ama orada stoklamadığı ışıklı RAM vermişlerdi. O zaman gerçekten çok sevmiştim. Tabi biraz artı maliyeti oldu ama ışıklı RAM aldığımı o zaman gerçekten çok sevmiştim. Şunu da kenara atabiliriz, tamam. Bir sonraki parçamız ise işlemcimiz. <laughs> Oraya i5 neydi? 7000, pardon aynen 7600K diye gitmiştik. i5 7600K ama stokta yoktu. i5 7700K'ya da para çıkışmayınca i5 7700 alıp gelmiştik. Bunu da gerçekten çok sevmiştim i7 aldığımıza. İyi ki i5 olmamış. Yani lan buldum bunuyor musun falan diyeceksiniz de. Ben bunu o zaman 1000 liraya almıştım, biliyor musunuz? Şimdi bir i7 olmuş 5000, 6000, 4000 lira artık, bilmiyorum net fiyatını. Bakmıyorum çünkü. Bunu 1000 liraya almıştık o zamanlar. Vay be. SSD'min kutusunu bile saklıyorum. SanDisk 120 GB'lık. O zamanlar için sistemlerde SSD olması gerçekten lüks. Yani lüks değil de daha yeni yeni böyle insanlar SSD'nin hızını falan fark edip yaygınlaşmaya başladığı zamanlarda. O yüzden 120'lik yeter ya falan diyorduk. 1 TB hard disk vardı ama hard diskin kutusu yoktu. Niye yoktu bilmiyorum gerçekten. Böyle bir poşete sarılıydı. Ama yani bildiğin sıfır aldık Vatan Bayisi'nden. Bunun da bir anısı var. Benim ekran kartı bozukmuş meğerse ama biz SSD'den falan sanmıştık. Değiştirecektik bir ara. Ama ekran kartındanmış. İlk başta 1060 değil RX 580 almıştık. Onun da görsellerini bilgisayardan üşenmeden bulursam koyarım şu anda ben konuşurken. Görürsünüz. Eğer görmüyorsanız da üşenmişimdir, bulmamışımdır. Ondan sonra öyle ekran kartı bozuk çıktı, gidip onu da değiştirmiştik. Allah'tan değiştirmişiz. Bence 1060 daha iyi 580'e göre. Anakarttan başlayayım. Şimdi ben bunu çekersem üstündeki şey yıkılacak mı? Dur anam dur. İlk önce şunu alalım. Tamam. Anakartım ise Gigabyte'ın, anam dur sığmadık la masama.
Tamam. Anakart. Oh, sığmadık la. Anam şeye de çarptık. Heh, tamam. Anakartımız Gigabyte'ın Gaming Z270X Ultra anakartı. Ben bir önceki sistemde anakarttan gerçekten çok sorun yaşamıştım anakart yüzünden. İşte işlemcimle uyumlu çalışmamıştı. Çok eskiydi, çok geriydi. O yüzden almaya gittiğimde ulan en iyi anakartınız hangisi demiştim. Bana çıkartıp vatan görevlisi bunu vermişti. Gerçekten RGB'li RGB'li bayağı bir özellikleri vardı. Ya o zaman için harbiden üst düzey bir anakarttı. Buna bile 700 milyon mu ne, 600-700 milyon vermiştik. Faturası bile hala duruyor. İşte arka portlarını da görüyorsunuz buradan. O zaman için gerçekten dur, elim titriyor. Şöyle tutayım. Heh, tamam. Ay parmağım da çıkıyor. Merak edenler falan olmuştur işte. Bu şekilde 7. ve 6. nesil ana işlemcileri destekliyormuş. Z270 chipsetli. Overclock falan da destekliyor ama hayda mesaj geldi. Dur dur dur. İnşallah çok titrememiştir. Overclock falan da destekliyor ama benimki K değil işte. Çarpan kilidi mi neydi onun ismi lan, unuttum. O kilitli. İşte Type-C'si falan var arkada. LED bağlarsan anakartla uyumlu falan çalışıyor böyle. SLI falan da destekliyor. Tabii şimdi SLI bitti de. Harbiden o zaman için çok şık bir anakarttı. Bir sonraki parçamız hemen şunları bir aşağı indirek. Heh, bunu da göstereyim elime almışken. Bu da bildiğiniz Wi-Fi adaptörü işte. Gerçi bunu artık kullanmıyorum daha. Çünkü oyunlarda daha yüksek ping yapıyor. İndirme ve upload hızları gerçekten iyi ama oyunlarda nedense çok fazla ping yapıyor. Gittim Çin menşeli kaçak bir tane şey aldım. Onu da göstereyim şimdi. O bundan daha az ping veriyor. Niye böyle bir sıkıntısı var bilmiyorum. Kulaklığıma geçelim. Bunu da yeni aldım. Mayıs'ın 25-26'sı gibi kulaklığım bozulmuştu. Tam da böyle YouTube'a hevesli olduğum zamanlar falan. Ben bir video çektim. Bir baktım ses yok videoda. Meğersem ses gitmemiş. Ben de gittim 100 milyona bunu almıştım. Bununla kutu açılımını çekecektim ama sonradan üşendim. İşte LED ambiyans ışığı falan var diyor da bozuldu yani. 1-2 hafta sonrası bozuldu gitti. Ama harbiden konforlu kafa bandı falan var. Dış ses izolasyonu gerçekten güzel. Yani ses kalitesi olarak ben beğeniyorum. Mikrofon kalitesini de artık size soruyorum. Çünkü videolarımı siz dinliyorsunuz. Işıklı ama ışıksız şu an. Bozuldu çünkü. Bu da ise ekran kartım. Graphics kart GTX 1060 klasik yani Armor modeli. Gittiğimizde 580 yoktu. 580'in bozuk olmayan bir versiyonuyla takas edecektik ama yoktu. Dediler 1060 verelim. Tamam ama üstte 200 milyon vereceksiniz. Bu daha pahalı. Tamam dedik, bunu aldık. Aslında bir 100 daha verip Gaming X modelini falan alacaktım ama nasipte bu varmış. Bunu aldık. Bence gayet iyi yani. Oyun performansı olarak falan. Yani 1060 yani. 1060'ı bilmeyen kaldı mı lan? Kaç yıllık ekran kartı. Son olarak da ekipman kısmına geçtiğimiz zaman Pusat Pro Gaming. Aynı zamanda benim köpeğimin ismidir.
Neydi lan? Monster'ın oyun kolu arkadaşlar. Birazdan onu da göstereceğim. Bu da en sonuçta ekipmanım sayılır. Bununla oyun oynuyorum. Ya ekipman yani oğlum lan, ekipman olduğu için koydum. Bunu neden kutu açılımı çekmedim? Çünkü ben bunu alalı bayağı oldu. Ben alırken 150 milyondu. Şu an 300 milyon en son baktığımda. Yani iyi ki almışım harbiden. Hele de laptop alınca yatarak oyun oynamak çok keyifli. Ha, laptopta oyun vardı, oyun performansını mı çekmiyorsunuz lan diyeceksiniz. GTA 5 oynuyorum. Bir de Mafia Definitive Edition. Onun da haberini söyleyeyim. The Sink X'de söylemiştim ama oyun çok uzun olduğu için ve ben sonlara doğru söylediğim için duymayanlar bilmeyenler olmuş olabilir. Mafia Definitive Edition'ı çekeceğim. Lakin Türkçe yama çıkmasını bekliyorum. Türkçe yaması çıkarsa Mafia Definitive Edition serisine de başlayacağız arkadaşlar. Bunu da elimde sallayıp duruyorum ama. Neyse. Şunu bir durduralım. Ha dur, durdurmadan önce şunu da göstereyim la. Ah, şurada bir şey daha var. Ah, monitörüm la. AOC'nin 1 milisaniye tepkime hızlı. Anti blue light'lı falan filan işte. 21,5 inçli. AMD FreeSync destekli. FreeSync artık nasıl okunuyor bilmiyorum. 75 Hz bir monitör. Neden FreeSync'li? Çünkü o zaman AMD RX 580 almıştık. Onu düşünerek bunu almıştık. Bunun bir inç büyüğü daha vardı ama o an galiba stokta olmadığı için bunu almıştım. Uf. Ulan gene çok hızlı konuştum herhalde. Böyle yani, arkası da aynıymış gerçi, gösterecek başka bir şey yok. Sonradan işte Nvidia'ya geçince bu da yalan oldu. Tekrar tekrar ismini söylemek istemiyorum. <laughs> Çünkü düzgün söyleyip söylemediğimi bilmiyorum. FreeSync artık her neyse, o da yalan oldu. Kullanamıyorum. Galiba kullanabiliyormuşum ya, öyle bir şeyler okumuştum ya. Ya okumadım daha doğrusu, sadece başlığını görmüştüm. Ama yani çok artık oyun oynamıyorum ya. O yüzden pek şeyim de olmadığı için. Neyse şimdi şu masayı ben bir kaldırayım. Bilgisayara geçelim hemen. Evet, bu gördüğünüz yer ise benim muhteşem setup'ım. Burada kurulu iç içe sıkış tıkış. İnşallah yeni bir masa düzenine de geçeceğim. İşte size burada arkadaşlar o izlediğiniz muazzam YouTube'un en kaliteli, en güzel, en çok sevilen videolarını burada hazırlıyorum. Burada kurguluyorum. Şimdi hemen şöyle ekipmanlara yaklaşayım da. Ha, şu işte. Az önceki Asus'un şeyleri, alıcıları söktüm. Kullanmayacağım çünkü. Bu da gamepad işte. Böyle. Bu da gamepad'in alıcısı. Bunu takmazsanız bu çalışmıyor. Ya işte burada klasik mouse kablosuz. Bence yani artık CS falan çok girmediğim için. Ha, burada flash'ı da açtım, inşallah böyle daha iyidir. Artık CS falan çok girmiyorum, öyle rekabetçi oyun, Valorant falan. Ya öyle böyle daha rahat oldu. En azından gereksiz iki tane kablodan kurtuldum. Böyle rahat rahat kullanıyorum. Bu da mousepad. Bunu da alalı çok olmadı. Kutusu nerede bilmiyorum gerçekten. Ya bunu da kutusunu gösterecek misin diyeceksiniz ama evet, kutu saklamayı seviyorum. Böyle bir hobim var. Hatta bu dolabımın üzerinde eski bilgisayarımın kutuları bile duruyor. İşte burası bu monitörüm. Bu da masaüstüm. İşte bu şekilde masaüstüm. Önceden Minecraft'lı bir şey vardı böyle. Burada raflar vardı Minecraft'lı. Onun üzerinde duruyordu bunlar. Oradan böyle kalma. Zoom tabi.
Yeni sınıfımız. Aha, burada kulaklığı göstereyim size. Gördüğünüz gibi kulaklığı bu şekilde arkadaşlar. Kullandıktan sonra buraya koyuyorum arkadaşlar. Merak <laughs> ediyorsanız. Dediğim gibi ışıkları çalışmadığı için USB'sini takmıyorum. Şu USB'si vardı ucunda. Nerede USB? Işıklı ama ışıksız kulaklık işte şurada USB'si var. O yüzden USB takmıyorum. Ama bu neymiş? Bunu da takmamışım. Kulaklığı takmamışım. Sadece mikrofon takılıymış. Şu an neden bilmiyorum. Bu da yeni aldığım markası belirsiz Çin malı Wi-Fi alıcısı. Gayet iyi çalışıyor. Yani yükleme hızı da iyi. İndirme hızı da iyi. Ping süreleri de düşük. Ya bu da kasanın üstten genel görünüşü. İki tane USB 3.0'ım var. İki tane 2.0'ım var. Burada fan ayarlarını yaptığım şeyim vardı. Tabi bunlar çalışmıyor artık. Anakartın üzerine bağlı. Şuralar falan <laughs> toz tutmuş artık da oradaki tozlar nedense silemiyorum. Bence toz değil onlar. Çünkü kasayı temizliyorum ama oradaki tozlar bir türlü geçmiyor. Şuradan da kasamın içinin genel görüntüsü. İşte şurada o Wi-Fi dediğim şey. İşte cam da biraz kirliymiş la, keşke sileydim. Şurada fanlar, SSD falan. RGB anakart. Stok soğutucu kullanıyorum. 4 yıldır bir soğutucu alacağım. Hala alamadım. Üstte falan fan yok. Arkada bir tane sadece var. Tahliye fanı. PSU ise 750 watt kasanın içine dahili geliyordu. O zaman kasayla dahili birlikte almıştık işte. İçerisinde 750 watt 80 plus bronz sertifikalı. Power supply var ama arka şurası bozuldu la. Daha geçen aylarda. Şu şimdi basmayayım da belki kapanır falan. Şurası kapanmıyor. Sürekli switch açık duruyor. Bu da arkadan genel görünüş işte portlar falan. Bakın. Bakın bakın bakın. İyi bakın. Tamam. Dediğim gibi bak arkası ne güzel duruyor, görüyor musunuz? Bakın. Sadece iki tane kablo, üç tane kablo, bir tane de güç girişi. İki tane bir de şundan gereksiz kurtuldum. Hem arkada port sayım arttı. Gerçi çok flash falan takmıyorum ama. Neyse. Burada da işte düz simsiyah klavye. Bu da kablosuz. İstediğim yere götürebiliyorum. İstersem yatağıma götürüyorum falan filan. Son olarak da dur la, hoparlörü göstermedim. Hoparlör de Everest'in. Bunlar eski, bayağı eski ama. Yani öyle böyle değil. Ben bunları eski sistemde de kullanıyordum. Ben bunları set olarak almıştım. Bunu kulaklığı, bozulan kulaklığı, klavyesini, mouse'unu set olarak almıştım. Sonra klavye mouse'u bir kere değişti. Ama bunlar hala duruyor. Üstünde o klavye mouse da bir kere daha değişti ama bunlar hala duruyor. Hala sapasağlam. Cayır cayır ses veriyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Burada da laptop var işte. Masam maalesef dar olduğu için bunu burada saklıyorum ama burada oynayamıyorum maalesef. İnşallah daha iyi bir masaya geçtiğim zaman yeniden bir vlog videosu çekeriz. Yeni masam geldi, kutu açılımı falan filan diye. Evet, diyeceklerim şimdilik bu kadar. Sizlere nasıl bir ortamda video çektiğimin, hangi ekipmanlarla, hangi bilgisayarda, hangi bir sistemle oyunlar çektiğimi göstermek istedim. Bu da böyle ilk kez bir vlog videom olarak anı olarak kalsın. Biraz heyecanlıyım çünkü ilk kez vlog videosu çekiyorum. Başka vlog videosu gelecek mi derseniz gelmeyecek. Yani ne çekebilirim ki oğlum? Oyun kanalıyım yani sonuçta. Ne ev vlog falan mı çekeyim? Neyse. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.